Sevgili seyirciler, herkese iyi akşamlar. Derya ben. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videomda sizlere Mart ve Nisan ayında okumuş olduğum kitaplardan söz etmek istiyorum. Ve öyleyse hiç vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. İlk okuduğum kitap Aşk ve Dondurma. Yine için Aşk ve Dondurma kitabı. Lina yaz tatili için Toskana'ya gider ve orada babasını özlerken annesinin İtalya'da yaşarken yazdığı günüyle karşılaşır ve ailesi hakkında farklı bilgiler öğrenerek hayatı değişir. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim bu kitabı. İkinci kitabım Aşkın Adı Yahya. Nehir Erdem'in yazmış olduğum, son derece şiddetle tavsiye ederim bu kitabı da sizlere. Kahkahalarıma engel olamayarak okudum ben de bu kitabı. Çok eğlenceli bir kitap oldu bu Aşkın Adı Yahya kitabı benim için. Yahya Aleyhisselam fırtınanın aşkını anlatan bir kitap oldu benim için. Bu kitabı da şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Üçüncü kitabım Aşk ve Gurur, Jane Austen'in dünya klasiklerinden bir eser. King Berry'nin kardeşinin 5 kız kardeştir ve yakışıklı prens bu 5 kız kardeşin en büyüğüyle aşk yaşamaktadır. Gururunun engel olamamaktır. Bu kitabı da şiddetle tavsiye ederim sizlere. Dördüncü kitabım Sevda Uğruna. Derya'nın kendisinden yaşça büyük iki abisi vardır. Korumacıdır bu abiler. Ona hala 5 yaşında bebek gibi davranırlar. Fakat Derya 21 yaşında doldurduğu hayatın ilk macerasına yolculuğuna çıktığında bu yalanının onu dönüş olmayacak şekilde değiştireceğinden emin değildir. Maceracı bir yolculuğa çıkar Derya ve sonunda Emir ile tanışır. Aşklarını okuyoruz Emir ile Derya'nın bu kitapta. Bir Bipolar'ın Günlüğü. Bu kitabı çok severek okudum. Şifa İnan'ın yazmış olduğu manik depresif duygu durum rahatsızlığı olanların kitabı. Ama çok anlamlı, çok olumlamalarıyla dolu olan bir kitaptı bu benim için. Şiddetle hepinize tavsiye ederim ben de. Mart ayında okumuş olduğum kitaplar böylece bitti. Sırada Nisan ayında okumuş olduğum kitaplar var. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden hemen Nisan ayı videomuza da geçiyorum. Fazla kitap okuyamadığım için bu iki ayda ikisini birleştirmek istedim. Mart ayında 5 kitap okudum. Nisan ayında da ise 4 kitap okudum. Toplamda 9 kitap okudum ben.
İlk okuduğum kitap Kübra Nur'un Üç Yapraklı Ahududu kitabı. Ayrıca düştü için ağacında alalım böyle. Ardını size göstermek istiyorum ben. Şöyle. Üç Yapraklı Ahududu kitabı. Bu kitabı da hepinize öneririm. Ahu diye bir kız kendini Dudu diye tanıtır. Bu kız otel sahibidir. Ama pansiyon sahibidir yani. Yanında da gece kulübü işleten Poyraz diye bir bey var. Aralarında geçen çekişmeli aşklarını okuyoruz sizler, okuyoruz biz bu kitapta. Ve 8. Cennet. Kamuran Akdem'in yazmış olduğu, sürekli kütüphanemde duran, bir türlü okumaya cesaret edemediğim bir kitap oldu benim için. Ama çok anlamlı, çok güzel, çok eğlenceli bir kitaptı. Sonu hazin sonla hüsranla bitse bile. Size de bu kitapta Aden diye 8880'de doğan bir kız var. Aden ismi de 8. Cennet anlamına geliyor. Günlerini aynı şekilde yaşamakta Aden bir fotokopi benzersiz bir günler geçiriyor. Fakat bu önce Kaan'la sonra da önce Kaan'la aşk yaşıyor fakat sonra sevmediği biriyle evlendiriyor. Bu kitabı sizlere işte de tavsiye ediyorum ben. Okumanızı öneriyorum ben. Ve Büşra Köprü'nün Gürcü Usulü kitabı. Bu yazarın ben ilk evvel Aşk Bir Zaman Meselesi isimli kitabını okuyup çok beğenmiştim. Ve sonra da bunun sahafımdan bunu da aldım ve bunu da okumak istedim. Büşra Köprü'nün Gürcü Usulü kitabına. Çok güzel bir kitap oldu benim için. Aras Kahraman önceleri Çisem'le bir kızla aşk yaşamaktadır. Çisem bunu Aras'ın en yakın arkadaşı Çisem Aras'ın en yakın arkadaşı Utku'yla aldatır. Aras da hiç tanımadığı, hiç tanışmadığı biriyle Gürcü usulü şeklinde annesine söyler ve evlenmek ister. Ve Zehra diye bir kızı da evlenir. Zeynep Hanım'a yani annesine söyleyip Zehra diye bir kızla evlenir. Onların önceleri birbirini sevmemesine, aşık olmaması, sonra birbirine deli gibi bağlanmasını okuyoruz bu kitapta. Herkese tavsiye ederim ben. Ve son olarak ise çerezlik bir günde bitirebileceğiniz 160 sayfa Erhan Tatlı Dili'nin Ceres yayınlarından çıkan Bir Yeni Evlilik İsteğiniz Var kitabı. Bir de konuşabilsem. Bu kitapta Defne 9'dan gün alıyor ve hiç geri vermiyor. Selim diye bir sevgilisi var. Sürekli tartışıyorlar evlenememe konusunda. Evlenemiyor. Selim hep zamanı olduğunu söylüyor. Defne bir an önce evlenmek istiyor. Böyle bir aşk anlatıyor bu kitapta da. Bu kitabı da okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, söylediğim gibi Mart ayında 5, Nisan ayında 4 kitap okudum ben. Toplamda 9 kitap okudum. Az okuduğum için zaten iki videoyu birden, iki ayın videosunu birden çektim. Bir de konuşabilsem. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar. Kanalımı beğenmeyi, videoma like atmayı, abone olmayı ve videoma yorumlarınızı, kitaplarıma yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın. Beni takipte kalın. Sevgiyle kalın, kitaplarla kalın. Hoşça kalın.